Anda önüne gelen şeyh olmuş. Efendim her yerde falan tarikatın vekiliyim, şunun vekiliyim, halifesiyim. Öbürü beni Mahmud Efendi'yi rüyada gördüm, bana sana verdim dedi diye kendine rabıta yaptırıyor. Şimdi çıktı masum denen adam, gayri masum. Bunların televizyonları var, bunların çok kursları var. Çoluğunuzu çocuğunuzu gönderirsiniz, helak olursunuz. Yani tehlike çok büyüdü kardeşlerim. Ben bunun neresinden baş edeyim? Bizim hoca efendiler de çoğu isim vermeyi tercih etmiyor. Tek ben kalıyorum. O zaman da bedel ödüyorum. Devamlı ifade, devamlı mahkemelerle uğraşıyorum. Kaç kere, üç kere hapse atıldım. E o niye başkasına olmuyor da bana oluyor yani? E burada biraz paylaşalım. Sohbetleri iyi dinleyelim, reddiyeleri iyi dinleyelim. Bizim YouTube sitemiz, Facebook'umuz, bunları iyi dinleyelim. Buradan irşat olalım. Çünkü siz tanıyamayabilirsiniz. Size bir adamı iyi diyebilirler. E, menzile bağlıyız dediler. Menzil şeyhleri onlardan beridir. Onlar mübarek seyitlerdir. Salih kimselerdir. Velilerdir, kutuplardır. Ama sen menzile bağlıyız diye sosyal medyayı işgal eden üç dört tane adam var ki Serdar Tunceri'dir, bilmem nesidir, İsmail Kılıçarslan'ıdır. Adamlar kalktılar, kendilerini müçtehitten ileri koydular. Bir İsmail Kılıçarslan'ı okursanız, Hazreti Muaviye'ye karşı sahabenin hakkında bir konulara giriyor. Ondan sonra ne diyor? Bin sene evvel alimler bir şeye icma etmiş, karar vermiş. Ne demek yani? Şimdi bu bozulmaz mı? Bal gibi de bozulur. Hangi alimlerle bozulur? Efendim, Yeni Şafak yazarımız? Mesela diyor Mehmet Görmez. Mehmet Görmez bin sene evvelki alimlerin şeyini bozar diyor. Benim diyor adayım Mehmet Görmez. Mehmet Görmez, nüzulü Mesih'i inkar eden, dünya kadar mütevatir hadisi inkar eden, başörtüye örftür diyen, ibadet değildir diyen bir adam yazıları var. Biz bu adamla da neler uğraştık bilmiyorum. Yine herkes onu tuttu. E niye? Adam Diyanet reisi. Cübbeli'yi kim dinler? Ama her konuda olduğu gibi hepsinde haklı çıktık. Hepsinde haklı çıktık. Geçen en son yazısında İslam'da kadın tesettürünün şekli yoktur. Şekilcilik yasaktır. İslam'da şekilcilik yasakmış. Min celabibinne, Kur'an yüddin aleyhi min celabibinne cilbap diyor. İslam şekil değil, isim bile veriyor. Celabib cilbabın cemisi. Cilbap ne? Milhafe. Milhafe ne? Git. Çarşaf. Mesela.
Hiçbir şekil yok. Örtünde nereni örtersen ört. Peki avret yeri neresi kadının? O da yok. Etek döpyes veyahut daracık kıyafet, omzu belli, göğsü belli, başı belli, bacağı belli, güzel mi çirkin mi belli, genç mi yaşlı mı belli, her şey besbelli. Bu nasıl bir din? Bir de sen çarşaf dersenmiş, İslam'ı daralttığın için İslam dışı olurmuşsun. Daha yeni bunları. Peki ben bu adamı bu, bu kadar teşhir ederken kabul ediyor muydu birçok hocalarımız? Etmiyor. Kaç tane misal vereyim ya? Kaç tane misal vereyim? Adnan Oktar'ın ne mal olduğunu yirmi beş otuz senedir kitap yazıp anlatırken bizim bazı hocalarımız, bizim camiamızdan bazı hocalarımız adama Mehdi gibi gidiyordu ya ziyarete. Ben nereye kadar Kırk Kızılbaş'a ne yapsın bir Ali Paşa ya? Ama sizden yardım göremiyoruz. Destek göremiyoruz. Para istemiyoruz, pul istemiyoruz. Tebliğlerimizi sunmuyorsunuz. Sunumlarımızı yaymıyorsunuz. Reddiyelerimizi paylaşmıyorsunuz. Bu Allah'ın dini sade bana mı kaldı ya? Bu Allah'ın dini sade bana mı kaldı ya? Adam Resulullah gurur isnat etti sallallahu aleyhi ve sellem. Yine çıktık ortaya bilmem ne. Bütün siyasi, gayri siyasi hepsi başıma yükler. Demeyecek miydim? Allah'ın Resulü'nün hakkını korumayacağım. Siz Müslüman değil misiniz ya? Kimse bu adama bir şey demedi. Öbürü Kur'an'la alay etti. Çıt yok. Beri kim? Oraya zarar gelmesin. Buraya zarar gelmesin. Şuraya zarar gelmesin. Böyle bir Müslüman cemaat kızını da kaptırır, oğlunu da deist yaptırır, ateist yaptırır. Hocamız anlatıp durdu mübarek adam.